Dini açıdan farklı geleneklerden gelmiş olsalar da her biri İstanbul'umuza, ülkemize çeşitlilik katmışlardır. İşte deva da burada. Birileri türbeleri, İslam geleneği içinde türbeleri bidat görerek topa tutar. Birileri manastırları topa tutar. Birileri camilere saldırır Berlin'de, modern Avrupa'nın merkezinde. Biz ise camileri restore ettiğimiz gibi kiliseleri de, havraları da restore eder ve onları gelecek nesillere aktarılacak büyük bir kültürel zenginlik olarak görürüz. Bütün dini cemaatlerimizin bu konudaki kararlılığımızdan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğimizi bilmelerini rica ediyorum. Koalisyon çalışmalarını Ramazan'ın da bereketiyle iyi niyetle sürdüreceğiz. Önümüzdeki günlerde hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı seçeceğiz ve bu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha önce görülmeyecek ölçüde Hristiyan ve değişik dini inançlara, Yezidi inançlara mensup milletvekilinde mevcudiyeti bizi sevindirmektedir. Bütün renkler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilecek. Ve orada inşallah Meclis Başkanı seçiminden sonra da Cumhurbaşkanımızın görevlendirmesiyle koalisyon çalışmalarını yürüteceğiz. Bütün partilere şimdiden bir kez daha huzurunuza seslenmek istiyorum. Gelin hep beraber Türkiye'nin geleceği konusunda ortak ilkelerde buluşalım. Ama her gün yapılan açıklamalarla eğer birileri AK Parti koalisyona çok istekli, dolayısıyla kendi düşündüklerimizi dayatırız diye bir yaklaşımla bize gelirlerse bilsinler ki biz gönül sohbeti anlamında ve müzakere anlamında her şeye açığız ama dayatmaya ya da emrivakilere kesinlikle taviz vermeyiz. Onun için bu Ramazan'ın da bereketiyle ümit ederim ki en kısa sürede milletimize güven telkin edecek ve dışarıda puslu havada bekleyen ve dışarıda veya içeride puslu havada bekleyen çevrelerin beklentilerini boşa çıkaracak bir hükümet kurma çalışmamız başarıya ulaşır. Bunun için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ama ister hükümetimizi bu şekilde kuralım, isterse bir kurulamaması halinde tekrar yeni bir seçime doğru gidelim. Bütün bu senaryolarda bütün vatandaşlarımızın hangi dini gelenekten gelirse gelsin tam bir emniyet içinde, huzur içinde olmalarını diliyorum. Çünkü her halükarda AK Parti 12 yıllık bu dini özgürlükler anlamında sağladığı kazanımları bundan sonra da koruyacak şekilde hem muhtemel bir koalisyonda ya da ileride olabilecek bir seçim sonrası oluşacak herhangi bir hükümette her zaman aynı kararlılıkla yoluna devam edecektir. Bizim olduğumuz yerde kesinlikle İstanbul'un biraz önce zikrettiğim kadim kültürü yaşayacaktır.
Bizim sorumluluk aldığımız bir Türkiye'de hiç kimse dini, mezhebi, etnik kimliği dolayısıyla herhangi bir şekilde tahkir edilmeyecek, herhangi bir ayrımcılığa tabi tutulmayacaktır. Allah asırlarca böylesi bir kültürel zenginliğe beşiklik etmiş olan, mekan olmuş olan İstanbul'umuzu, ülkemizi, İslam dünyasını ve bütün insanlığı herhangi bir felaketten, herhangi bir zulümden muhafaza eylesin. Kardeşliğimizi, dostluğumuzu, muhabbetimizi daim eylesin. Zulme, fitneye, fesada dönük hiçbir faaliyete de fırsat vermesin. Ramazan soframızın, İbrahimi soframızın, Halil İbrahim sofrasının hayırlara vesile olmasını, bereketlere zemin olmasını diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.